Merhaba arkadaşlar. Evde kal derslerden geri kalma videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sıfatlar 2 dersini işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, sıfatlarda küçültme. Geçen dersimizde sıfatları, niteleme sıfatları, belirtme sıfatları, belirtme sıfatlarını işaret, sayı, soru, belgisi ve soru sıfatları olmak üzere kendi içerisinde ayırmıştık arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sıfatlarda küçültme, sıfat tamlamaları ve yapılar bakımından sıfatlara bakacağız. Evet, sıfatlarda küçültme nasıl yapılıyor? Arkadaşlar sıfatlara c, c, çok, cök, ca, c, ıntırak, ımsi, imsi, unsu, ümsü ekleri getirilerek yapılır. Şimdi şu örneklerimizi tek tek verelim arkadaşlar. Diyelim ki minicik kedi. Şimdi arkadaşlar burada sıfatı küçültmüş oluyor. Şimdi bunu şununla karıştırmayalım. Küçük kedi. Burada sıfatta küçültme yok. Burada sıfatta küçültme yoktur. Direkt niteleme sıfatı. Bir sıfatı küçültme yapabilmeniz için bu eklerden birini getirmeniz lazım arkadaşlar. Evet, başlayalım. Büyükçe bir salon. Bu çıkmış bir sorudur. Büyükçe demek büyük olmayan demektir. Yani büyüğe yakın ama büyük değil. O yüzden burada bir küçültme söz konusudur. İrice gözleri vardır. Nasıl gözler? İrice gözler. Yani tam iri değil, iriye yakın anlamda. Şişmanca bir adam. Şişman değil. Şişmana yakın. Bakın şişman olsa tamam. Ama şişmanca değil, yani tam şişman değil. Onun bir altı, yani küçültüyoruz burada. Uzunca boy. Tam uzun değil. O yüzden bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Intırak. Örneğimizi verelim. Yeşilim trak kazak. Şimdi nasıl kazak? Yeşilim trak kazak. Şimdi şöyle düşünmeyelim. Yani bunu X, X, L'den X, L'ye ya da L, large'a çevirmiyor arkadaşlar. Yeşilim trak, yeşilin bir alt tonu demek. O yönden küçültme var. Yani özellik yönünden küçültme olacak. Yoksa hacim, beden olarak küçültme olmayabilir. Biz burada yeşilin bir alt tonu olarak da küçültme yapmış kabul ediliriz. Sarımtırak, yeşilimtırak, mavimtırak gibi kullanılabilir. Diğer bir ekimize bakalım. Mavimsi.
Gömlek. Nasıl gömlek? Mavimsi gömlek. Bakın yine beden olarak küçültmüyorum. Özellik bakımından küçülüyorum. Tam mavi değil, maviye yakın. Onun bir altı. O özellik yönünden küçültme yaptığım için bu da küçültme grubuna girer. Unutmayalım, sıfatlarda küçültme ile isimlerde küçültmeyi karıştırmayın. Minicik kedi derken sıfatı küçültüyorum, kedicik derken ismi küçültmüş oluyorum. Evet, şimdi sıfat tamlamalarla ilgili bilmemiz gerekenler var. Buralara dikkat edelim. Eğer sıfat varsa orada sıfat tamlaması vardır. Burada sıfatın çeşidi hiç önemli değil arkadaşlar. İster niteleme sıfatı, ister o belirtme sıfatları dediğimiz işaret sıfatı, sayı sıfatı, soru sıfatı, belgisiz sıfat, hiç fark etmez. Bunlar varsa o cümlede sıfat tamlaması vardır. Şimdi sıfat tamlaması varsa bu soruyu size şöyle de sorabilirler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması da diyebilirler? Söz öbeği, sözcük grubu, kelime grubu dedikleri an biz bunların içerisine sıfat tamlamalarını da sayacağız. Hocam şurada siz söz öbeği, sözcük grubu, kelime grubu deyince ne arayacağız? İlk arayacağınız şey sıfat tamlaması, isim tamlaması, deyimler, bakın deyimler, yardımcı fiiller. Arkadaşlar bunlara bakacaksınız. İkilemeler bu grup içerisine girer. Neden? Çünkü biz bunları birbirinden ayıramayız. O yüzden bunlar söz öbeği, kelime grubu, sözcük grubu gibi isimlendirilir. Başka bir maddeye bakıyorum. Bir isim birden fazla sıfat alabilir. Bir isim birden fazla sıfat alabilir. Evde sıkıldık ama aydınlı, güzel günler bizi bekliyor. Günler isim ve soruyorum. Nasıl günler? Güzel günler. Nasıl günler? Aydınlık günler şeklinde birden çok sıfat alabilir. Hatta bu soruyu şöyle de sorabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim hem niteleme hem de belirtme sıfatı almıştır şeklinde söyleyebilir. O zaman da ne yapmamız gerekiyordu arkadaşlar? Güzel bir gün dediğim zaman nasıl gün? Güzel gün, niteleme sıfatı, bir sözcüğüyle belirtme sıfatı, buna dikkat edebilirsiniz. Hem niteleme hem de belirtme sıfatı olabilir. Diğer bir maddeye geçiyorum. Bir sıfat birden çok ismi niteleyebilir. Şimdi tersi. Bakalım. Atatürk zeki, çevik, ahlaklı sporcular severim demiş. Şimdi sporcu, nasıl sporcu? Ahlaklı, Çevik, zeki. Ne yaptı? Sıfat, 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 yine bir isim. Şuradaki örnekte aynı. Bir sıfat birden çok ismi. Şimdi bir tane sıfat alalım. Mesela tatlı. Diyelim ki tatlı elmalar, erikler, işte çilekler manava geldi dediğiniz zaman arkadaşlarım, nasıl elma? Tatlı elma sıfat, elma isim. Nasıl erik? Tatlı erik. Nasıl çilek? İşte tatlı çilek şeklinde gördüğünüz gibi bu sefer bir sıfat birden çok ismi nitelemiş olur. Diğer maddemize bakalım. Sıfat tamlamalar cümlede farklı öge olarak kullanılabilirler. Bu da çok önemli. Cümlelere bakalım. Güneşli havalar insana mutluluk veriyor. Şimdi mutluluk veren ne? Güneşli havalar. Şimdi hava isim. Nasıl hava? Güneşli hava. Burada bir sıfat ve isim var. Yani bir sıfat tamlaması var. Peki sıfat tamlaması cümlenin hangi ögesidir? Mutluluk veren ne? Güneşli havalar. Bakın arkadaşlar, sıfat tamlaması özne görevinde kullanılmıştır. Buradan bütün öğrencilerime selam olsun. Selam olsun. Ne? Kime? Öğrencilerime. Kime? Bütün öğrencilerime. Bakın bütün öğrencilerime. Dolaylı tümleç arkadaşlar. Benim sadık yarim kara topraktır. Şimdi burada kara toprak. Nasıl toprak? Kara toprak. Bakın yüklem görevinde kullanmıştır. Kara toprak olan ne? Benim sadık yarim. Benim yarim. Burada bir isim tamlaması var. Araya da ne girmiştir? Sıfat girmiştir. Bu yaz tatile gidemeyeceğiz. Gidemeyeceğiz yüklem kim? Biz. Nereye tatile? Ne zaman gidemeyeceğiz? Bu yaz. Bakın işaret sıfatı var. Bu da sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlaması zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. Sıfatlarda pekiştirmeye bakalım. Pekiştirme sıfatlarda 3 yolla yapılır. Birincisi prasam dediğimiz PRSM harflerinden oluşan harfler yapılır arkadaşlar. Nasıl yapılır? Şimdi bakalım. Diyelim ki kırmızı. Şimdi bir kelime pekiştirilirken o kelimenin ilk sesli harfine kadar olan kısım alınır ve bir tarafa yazılır. Bu harflerden en uygunu seçilir. İşte diyelim ki kıp ve bu kelimenin tamamını tekrar yazalım. Kıp, kırmızı elma. Nasıl elma? Kıpkırmızı. Niteleme sıfatı neyden oluşuyor? Pekiştirilmiş sıfattan oluşuyor deriz. Upuzun yol, depderin göl, sapasağlam bina şeklinde ifade edilebilir.
İkinci pekiştirme yolumuz ikilemelerle. Diyelim ki derin, derin mi, derin. Hızlı mı, hızlı. Akıllı mı, akıllı. İşte buraya göl, tren, işte köpek şeklinde ifade edilebilir. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bu bir ikilemedir. Derin derin, hızlı hızlı, akıllı mı akıllı. Şöyle de kullanılabilir. Şimdi bu aralarda da mi var. Şimdi burada hem mi edatının görevini görmüş oluyoruz. Çünkü mi edatı pekiştirmelerde ikilemeler arasına girer ve anlamı daha da kuvvetlendirir. Ha, mi'yi kullanmadan da yapabiliriz. Mesela hızlı hızlı adımlarla yürüyor. Yavaş yavaş, değil mi? Bu şekilde kullanılabilir. Ancak mi edatı diyorsa yine ikilemelerle kullanır ve ikilemelerin arasına gelir ve nasıl diye sorusu sorduğum zaman akıllı mı akıllı bir köpek, işte burada niteleme sıfatı olur. Ama niteleme sıfatı neyden oluşuyor diyecek? Diyeceğiz ki ikilemeden ve bu ikilemeyi daha da kuvvetlendirmek için arasına mi edatı girmiştir demeniz gerekiyor. Evet, şimdi yapıları bakımından sıfatlar. Şimdi bir sözcüğün yapısına bakarken biz yapım eki alıp almadığına bakıyorduk. Basit, türemiş, birleşik gibi söylüyorduk arkadaşlar. Bu da neye göreydi? Yapım eki alıp almamasına göre değişiyor. Şimdi sıfatı bulduktan sonra yapısı bakımından basit sıfat diyorsa bu ne demek? Yapım eki almamış sıfatlardır. Evet, bir kelime yapım eki almamışsa o zaten basit oluyor. Mesela diyelim ki iyi gün, kötü arkadaş şeklinde nasıl iyi, nasıl kötü, gördüğünüz gibi bunlar herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basittir. Türemiş neydi? Türemiş en az, değil mi? En az bir yapım eki, bakın yapım eki alan sıfatlardır. En az bir yapım eki alması onu türemiş olarak kullanmamızı sağlar. İşleyen demir. Bakın işten, işlemek, işlemekten, işten. İki tane yapım eki almış. İşte diyelim ki soğuk hava. Nasıl hava? Soğuk hava. Nereden gelir? Soğumaktan soğuk şeklinde. Bunları da biz türemiş sıfat diyoruz. Birleşik sıfat, birleşik sözcük en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Birleşik sıfatta en az iki ismin bir araya gelerek sıfat oluşturmasıyla oluşuyor. En az diyelim, en az İki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Gelmesiyle oluşur. Bakalım şimdi örneğimize. Diyelim ki birkaç soru. Burada belgisiz sıfat kullandım. Nasıl soru? Birkaç ya da ne kadar birkaç. Bir ve kaç sözcüğü birleşmiştir. Diyelim ki kahve rengi işte palto. Şimdi nasıl palto? Kahverengi. Kahve ve renk sözcüğü birleşmiştir. Bir takım, bir takım sorunlar. Nasıl? Bir takım. Bir ve takım sözcüğü bir araya gelerek birleşik sıfatı oluşturmuştur arkadaşlar. Dördüncüsü özel kurallı bileşik sıfatlar. Bence sıfatlar konusunun en kritik yeri burası arkadaşlar. Özel kuralı bileşik sıfatlar. Tabii özel kuralı bileşik sıfatların yapılış şekilleri var. Şimdi bunları görelim. Bir, niteleme sıfatlarında isimlere, bakın isimlere l, li, lu, lü ekleri getirilerek yapılır. Lerek yapılır. Şimdi ne demek istediğime bakın. Niteleme sıfatı diyoruz. Uzun boy. Uzun boy. Mavi gömlek. Kalın duvar. İnce ses gibi. Bu örnekleri artırabiliriz. Şimdi birinci madde diyor ki arkadaşlarım, niteleme sıfatlarında isimlere l, li, lu, lü ekleri getirilerek yapılır. Ne yapılırmış? Özel kuralı bileşik sıfat. Şimdi buralar isim, bu taraflar sıfat. Şimdi bakıyoruz. Uzun boylu. Şimdi ne oldu? Bunun kendisi sıfat durumuna geldi. Uzun boylu kız. Nasıl kız? Uzun boylu. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Ben normalde niteleme sıfatlarıyla oluşturulmuş bir isme l, li, lu, lü eki getirerek onun kendisini sıfat yaptım. Mavi gömlekli çocuk. Bakın şu eklerin sayesinde özel yapıyorum. Bakın bu diğerleri gibi değil. Diğerlerinde ne diyorduk? Kahverengi palto demiştik. Kahve ve renk sözcüğü otomatikman birleşik bir sözcük. Ama bu özel olarak yapılır. Kalın duvarlı bina. Nasıl bina? Kalın duvarlı bina. İnce sesli adam şeklinde kullanabiliriz. Bu özel kurallı birleşik sıfatın birinci maddesi. Şimdi bunu şöyle de yapılabilir.
İkinci madde olarak diyeceğiz ki yine arkadaşlar niteleme sıfatlarını alacaksınız. Niteleme sıfatlarında isimle sıfatı yer değiştireceğiz. Bakın şimdi. Uzun boy demiştik. Şimdi diyoruz ki bunları yer değiştirelim. Ve şu şekilde yapalım. Boy uzun. Diğerlerini de yapıyorum. Gömlek mavi. Duvar kalın. Ses ince şeklinde. Bakın yukarıdakileri ters çevirdik bu sefer. Yine nerede oluyor? Niteleme sıfatında oluyor. Bu sefer isme I, I, U, Ü ekleyeceğiz. Boyu uzun kız. Gömleği mavi çocuk. Duvarı kalın bina. Sesi ince adam şeklinde. Bu da özel kurallı birleşik sıfat oluyor. Bakın arkadaşlar, sorularda 4 tanesini şu şekilde yapar. Yani uzun boylu, mavi gömlekli, kalın duvarlı, ince sesli der. Bir tanesi de boyu uzun der ve der ki size aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sıfat oluşumu yönünden diğerinden farklıdır der. Hepsi birleşik sıfattır. Ama burada ne yaptık? Biz niteleme sıfatlarında isme l, l, l ekledik. Bunda ise yer değiştirerek I, I, U, Ü ekini ekledik. Özel kurallı birleşik sıfatların 3. maddesine bakıyoruz. Sayı sıfatlarından özel kurallı birleşik sıfatlar oluşturulabilir. Nasıl? 3 yıl, bakın sayı sıfatı, 5 para, 6 hafta, 8 kilo gibi. Bunları arttırabilirsiniz. 3 yıllık diyelim bina. Bakın 3 yıllık. Bu artık nasıl bina? Yıllık bina ya da 3 bina değil. 3 yıllık bina. Bu özel kurallı birleşik sıfattır. 5 parasız adam. Bakın nasıl adam? 5 parasız adam. Burada 5 adam ya da parasız adam değil. 5 parasız adam. Bu birleşik bir sıfattır artık. 6 haftalık bebek ya da 8 kiloluk kutular şeklinde ifade edilebilir. Bunlar özel kurallı birleşik sıfata girer. Dördüncü olarak ikilemeler şeklinde olabilir. Şimdi ikilemelere ekler getirerek de özel kurallı birleşik sıfatlar yapabiliriz. Çoluk çocuk. Çoluk çocuklu kadın. Bakın çoluk çocuklu kadın. İrili, ufaklı Evler. Nasıl evler? İrili ufaklı evler. Büyüklü küçüklü insanlar şeklinde bu şekilde de ifade edilebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Unutmayın, evde kalın, derslerden geri kalmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.